Kuşadası Soğucak'ta yer alan bu özel arsa, doğanın kalbinde, çam ağaçlarıyla çevrili ve asfalt yola sıfır konumuyla dikkat çekiyor. Deniz manzarasına sahip bu eşsiz arsa, 25'e 50 imar oranı ile inşaat yapmaya uygun bir yapıya sahip. Toplam 253 metrekare büyüklüğündeki bu arsa, hem yatırımcılar hem de hayallerindeki evi inşa etmek isteyenler için mükemmel bir fırsat sunuyor. Bu eşsiz arsanın sunduğu imkanları düşündüğünüzde, Kuşadası'nın büyüleyici manzarasına karşı kendi hayalinizdeki evi inşa etme şansınız olduğunu hayal edin. Sadece birkaç adım ötenizde doğanın tüm güzellikleriyle iç içe olacaksınız. Sabahları çam ağaçlarının ferahlatıcı kokusu ve huzur veren deniz manzarası ile güne başlayabilir. Kendi cennet köşenizde huzur içinde yaşayabilirsiniz. Bu arsa sadece bir yatırım fırsatı değil, aynı zamanda hayatınıza doğa ile iç içe, sakin ve huzurlu bir boyut katacak bir yaşam alanı sunuyor. Kuşadası'nın en gözde bölgelerinden birinde yer alan bu arsa, geleceğe yönelik sağlam bir yatırım ve hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz eşsiz bir fırsat. Detaylı bilgi ve bu benzersiz fırsatı değerlendirmek için sizleri Necdet Karalı ile iletişime geçmeye davet ediyorum. İster telefon, ister WhatsApp üzerinden +90 0506 858 55 45 numarasını kullanarak Necdet Karalı'ya ulaşabilirsiniz. Kuşadası'nın bu büyüleyici bölgesinde yer alan bu özel arsayı kaçırmayın.
Herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Kuşadası Soğucak Mahallesi'nde bir arsa tanıtımını yapacağım size. Arsamızın hemen asfalta bitişik nizamda ve bu taraftan da Soğucak'ın hemen alt kısmından gelen bir asfaltımız var. Diğer yoldan, ana yoldan, tali yol burası, asfalt yol. Ve burası şöyle göstereyim yerinde. Arsamız şu ağacın olduğu yerden şu köşeye kadar, orta alana kadar geliyor. Toplam 253 metrekare, 25'e 50 imarlı, imar durumu ve deniz manzaralı. Gördüğünüz gibi arsamızın bulunduğu alandayım şu anda. Arsamızda deniz manzaralı. Hemen ağaçların arkasında zaten ışık da yansıyordur. Karşı taraf Dilek Yarımadası ve Milli Park. Alt tarafta da bu bulunduğumuz alan, tamamen gördüğünüz alan arsamızın bulunduğu konum. Yan tarafımızda da yerleşim alanları var, villalar var etrafımızda. Göstereyim şu şekilde. Bu da komşum alanda bulunan villalar. Bizim avantajımız burada asfalta sıfır olması. Aracınızda hemen imarlı arsanın bitişine geliyorsunuz. Bu şekilde denizi şöyle yaklaştırayım. Belki daha net görürsünüz. Bu şekilde.
Buradaki ada parsel içerisinde bulunan 253 metrekarelik arsamızın satışıyla ilgili bizle iletişime geçebilirsiniz. Gayrimenkul danışmanı Necdet Karalı ben. Kuşadası'ndan herkese selamlar.